Herkese merhaba. Çok uzun zaman sonra bu videoyu direkt çekip atacağım hemen kanala. Çünkü bugün benim kanalımın birinci yaş günü. O yüzden biliyorsunuz ki biz de kutlama yapmayı seven bir kanalız. Maalesef ki <laughs> seviyoruz bu işi. 10 aboneyi kutlayalım, 100 aboneyi kutlayalım. 6-7 aydır neredeyse video atmıyorum ama bu kadar zaman video atmamama rağmen hala önümü kesip ya da normal sohbet arasında "Eda, neden video atmıyorsun?" diyen arkadaşlarım. Öncelikle size teşekkür ederim. Hala bir şekilde benim motivasyonumu yüksekte tutmamı sağlıyorsunuz. Şimdi ben de bir tane kek aldım. Bunu da mum gibi düşünün. Mumum yok çünkü. Ama ateşim var. Sizinle birlikte birinci yaş gününü kutlamak istiyorum EDA'in. Hala EDA'in ne anlama geldiğini bilmeyenler için hemen açıklıyorum. Eda. Yani E harfi İngilizce'de E, D harfi D, A harfi de A. Yani EDA. Çok mantıklı bir açıklaması var.
Ne kadar komik.
Neyse, uzun lafın kısası, bu zamanda benimle olduğunuz için, bu kısa YouTube hayatımda bile beni sanki yıllardır YouTube videosu çekiyormuşum. Ne oluyor? Kedi sesi geliyor. Yıllardır böyle YouTube videosu çekiyormuşum ve gerçek bir YouTuber'mışım gibi hissettiren insanlar için de ayrıca teşekkür ederim. Size bakıp konuşamıyorum. Neden? Çok utandım. <laughs> Neyse, hadi kutlayalım. Şimdi bunu yanıyormuş gibi çaktırmadan, tamam mı? Sizleri seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ve umarım bu yıl, yani ikinci yaş günümüz videosunda umarım kanalımda çok güzel şeyler yapmış olurum. Daha böyle güzel şeyler paylaşmak istiyorum size. Daha güzel zamanlarımız olsun istiyorum daha doğrusu. Daha iyi videolar çekmek istiyorum sizinle birlikte. Teşekkür ederim her türlü desteğiniz için. Şey diyormuş, beni sizler var ettiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.